Merhaba. Şu sıralar finans piyasalarında yatırımcıların aklını fena halde kurcalayan bir durum var. Normalde birbirinin zıttı yönde hareket etmesini beklediğimiz altın ve hisse senetleri adeta el ele tutuşmuş aynı anda rekor üstüne rekor kırıyor. Bu bildiğimiz piyasa mantığına tamamen aykırı bir durum. Gelin bu büyük muammanın ardında yatan sebepleri birlikte derinlemesine bir analizle anlamaya çalışalım.
Bu incelememizi yaparken de tamamen somut verilere dayanacağız. Elimizdeki kaynak Morgan Stanley'nin Küresel Yatırım Komitesi'nin 13 Ekim 2025 tarihinde yayınladığı haftalık rapor. Yani konuyu doğrudan işin uzmanlarının makroekonomik perspektifinden ele alacağız.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce piyasadaki bu garip çelişkiyi net bir şekilde ortaya koyacağız. Sonra altının yükselişini açıklamak için kullandığımız o klasik teoriler var ya, onların mevcut durumda neden çalışmadığına bakacağız. Ardından daha güncel teorileri, yani yapay zeka balonu ve dolarsızlaşma gibi konuları masaya yatıracağız ve en sonunda da Morgan Stanley'nin sunduğu o çığır açan tezi inceleyeceğiz. Tabii ki kapanışı da tüm bunların biz yatırımcılar için ne anlama geldiğiyle yapacağız.
O zaman ilk bölümle hemen başlayalım. Nedir bu büyük muamma ve neden geleneksel piyasa bilgimizle çelişiyor? Şimdi bakın, finans piyasalarının çok temel bir dinamiği vardır. Yatırımcılar ya risk iştahıyla doludur, buna risk on deriz, ya da riskten kaçınır, yani risk off moduna geçerler. Piyasalar coşkulu olduğunda para nereye akar? Tabii ki hisse senetleri gibi büyüme potansiyeli olan varlıklara. Ama ortada bir ekonomik korku, bir belirsizlik varsa o zaman herkes kendini güvenceye almak için altına, yani o meşhur güvenli limana sığınır. Kısacası normalde biri yükselirken diğerinin düşmesi beklenir. Ama şu anki tabloya baktığımızda bu kural tamamen yıkılmış durumda. İkisi de aynı anda tarihi zirveler yapıyor. İşte bu çözmemiz gereken bilmecenin ta kendisi.
Rakamlar gerçekten çok çarpıcı. Mesela S&P 500 endeksine bakalım, Ekim 2022'den bu yana %90'lık müthiş bir artış göstermiş. Bu, piyasalardaki risk iştahının ne kadar güçlü olduğunun en net kanıtı.
Ama asıl kafa karıştıran şey altın. Aynı dönemde, yani hisse senetlerinin coştuğu bu dönemde altın %146 gibi akıl almaz bir yükseliş sergilemiş. Hisse senetlerindeki bu kadar güçlü bir ralliye rağmen altının bu performansı alışılmışın dışında çok daha derin bir faktörün devrede olduğunu bize söylüyor.
Yılbaşından bu yana baktığımızda ise bu durum daha da netleşiyor. Bakın, S&P 500 %15 kazandırmışken altın %51'lik bir getiri sağlamış. Bu sadece ikisinin aynı anda yükselmesi değil, altının açık ara daha iyi performans göstermesi demek. İşte bu olağan dışı durum basit açıklamaların ötesine geçmemiz gerektiğini bize çok net bir şekilde gösteriyor.
Peki o zaman analizimizin ikinci aşamasına geçelim. Normalde altını yükselten o klasik sebepleri bir düşünelim. Ekonomik kriz korkusu, enflasyondan korunma ihtiyacı ya da zayıflayan bir dolar. Acaba bunlar şu anki durumu açıklamaya yetiyor mu? Gelin Morgan Stanley raporundaki verilere başvuralım. Altın rallilerini açıklarken genelde hep bu üç temel argümanı duyarız. Şimdi bunları teker teker verilerle test edeceğiz. Birincisi, yatırımcılar bir krizden mi korkuyor? İkincisi, enflasyona karşı bir sığınak olarak mı altın alıyorlar? Ve üçüncüsü, Amerikan dolarının değer kaybetmesi mi bu işin arkasındaki asıl sebep? İlk teori, yani ekonomik korku teorisi, rapordaki verilere bakınca pek de geçerli görünmüyor. Bakın bu tablo bize ne diyor? Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi oldukça dirençli, resesyon riski düşük. Finansal stresi gösteren kredi spreadleri, yani risk primleri daralmış durumda, yani piyasa rahat. Faizlerdeki oynaklık ise döngünün en dip seviyelerinde. Yani ortada bir panik havası falan yok, piyasalar gayet sakin. Gelelim enflasyon argümanına. Altın evet klasik bir enflasyon korumasıdır ama rapor çok ilginç bir şeye dikkat çekiyor. Piyasaların geleceğe yönelik enflasyon beklentileri %2.2 ile %2.4 bandında çakılı kalmışken altının fiyatı bambaşka bir yola girmiş. Yani enflasyon beklentileri sabitken altının bu kadar sert yükselmesi bu rallinin sebebinin enflasyon olmadığını bize gösteriyor. Peki ya son kalemiz zayıf dolar teorisi? Evet doğru, dolar endeksi 2022'den bu yana %13 civarında bir değer kaybetti. Bu normalde altını destekleyen bir durum. Ancak asıl mesele orantıda. Altın doların değer kaybının neredeyse 2,5 katı daha fazla artmış. Aradaki bu devasa fark altındaki bu rallinin arkasında dolardan çok daha büyük, çok daha farklı bir itici güç olduğunu kanıtlıyor. Madem geleneksel teoriler bu durumu açıklamaya yetmiyor, o zaman daha güncel, daha yeni açıklamalara bakma zamanı geldi. Piyasada son zamanlarda iki popüler teori dolaşıyor. Acaba yatırımcılar yapay zeka hisselerinde bir balon olduğunu düşünüp altına mı sığınıyor? Ya da küresel çapta bir dolardan kaçış, yani dolarsızlaşma trendi mi bu ralliyi körüklüyor?
Bu yeni teorilere dalmadan önce rapordaki şu alıntıya bir bakalım. Bu çok kritik bir veri. Hisse senetleri ve altın arasındaki 3 aylık korelasyon pozitif 0.9. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu iki varlık neredeyse birebir aynı yönde hareket ediyor demek. Bu istatistik birinin diğerine karşı korunma amacıyla alındığı tezini aslında en başından çürütüyor. Çünkü gerçek bir korunma için negatif korelasyon, yani zıt yönlü hareket gerekir.
Yapay zeka balonuna karşı korunma teorisini de bu tabloyla ele alalım. Raporun analizi çok net. Evet, hisseler pahalı olabilir ama şirketlerin kar beklentileri sürekli yukarı yönlü revize ediliyor, temeller sağlam. Eğer bir balon korkusu olsaydı VIX, yani VIX gibi korku endekslerinin tavan yapması gerekirdi. Ama tam tersi, dip seviyelerdeler. Ve en can alıcı nokta tarihsel karşılaştırma. 1999'daki teknoloji balonu sırasında altın ve hisseler tamamen zıt yönlerde hareket ediyordu. Bugün ise durum bunun tam tersi.
Dolarsızlaşma teorisi ise kulağa daha mantıklı geliyor. Gerçekten de dünyadaki merkez bankaları uzun bir süredir rezervlerini çeşitlendirmek için harıl harıl altın alıyor, bu doğru. Ama rapor çok önemli bir detayın altını çiziyor. Bu son sert yükselişin arkasındaki asıl motor merkez bankaları değil, borsa yatırım fonları, yani ETF'ler aracılığıyla piyasaya giren özel yatırımcılar. Bu da bize hikayenin sadece devletlerin stratejisinden ibaret olmadığını, çok daha geniş tabanlı bir talebin olduğunu gösteriyor. İşte şimdi tüm bu geleneksel ve popüler teorilerin yetersiz kaldığı noktada Morgan Stanley raporunun en can alıcı bölümüne geliyoruz. Acaba altın dijital gelecekte yepyeni bir rol mü üstleniyor?
İşte raporun ortaya attığı ana tez bu. Dijital varlık ikamesi. Bu teoriye göre altın artık sadece mevcut finansal sisteme karşı bir sigorta değil, çok daha fazlası. Altın, stablecoin'ler ve dijital paralarla şekillenen yepyeni finansal sistemin temel bir harcı, bir yapı taşı olarak görülüyor. Yani dolara alternatif arayanlar geliştirecekleri bu yeni dijital para birimlerinin arkasına bir teminat koymak, onlara bir güvenilirlik sağlamak için fiziksel altın topluyorlar. Kısacası altın bu yeni dijital dünyanın rezerv parası haline geliyor olabilir.
Bu grafikte az önce bahsettiğimiz tezi çok güzel destekliyor. Bakın, talebin yapısını incelediğimizde ne görüyoruz? Son yükselişin arkasındaki aslan payı %50 ile ETF'ler üzerinden alım yapan özel yatırımcılara ait. Bu sadece merkez bankalarının değil, artık bireysel ve kurumsal yatırımcıların da altını geleceğin dijital para sisteminin potansiyel bir teminatı olarak görmeye başladığının bir işareti olabilir.
Dolayısıyla bu yeni senaryo altına bakış açımızda köklü bir değişim demek. Bu perspektife göre altın artık korkudan veya belirsizlikten beslenen pasif bir korunma aracı değil, tam tersine para piyasalarının dijitalleşmesi gibi çok uzun vadeli, yapısal bir dönüşüm hikayesinin aktif bir oyuncusu.
Güzel, tüm bu analizleri yaptık. Peki bu yeni dünya, bu yeni paradigma biz sıradan yatırımcılar için ne ifade ediyor? Portföylerimizi nasıl şekillendirmeliyiz? Gelin şimdi raporun sonuç ve strateji bölümüne odaklanalım.
Raporun sonuç bölümündeki tavsiyeler aslında oldukça temel ve sağduyulu. Kısa vadeli piyasa hareketlerini tahmin etmeye çalışmak yerine uzun vadeli stratejik varlık dağılımınıza sadık kalın diyor. Çeşitlendirmenin altı kalın bir şekilde çiziliyor. Reel varlıklar, belediye tahvilleri ve gayrimenkul gibi alanlarda fırsatlar olabileceği belirtiliyor. Hisse senedi tarafındaysa özellikle üretken yapay zekanın getireceği verimlilikten faydalanabilecek finans, sağlık ve enerji gibi sektörler bir adım öne çıkarılıyor.
Ve bu analiz bizi şu müthiş soruyla baş başa bırakıyor. Geleceğin para birimleri, dijital bir yolla da olsa yeniden altınla mı desteklenecek? Belki de şu an yaşadığımız bu boğa piyasasının tek büyük hikayesi yapay zeka değildir. Bir yanda dijital zeka yükselirken diğer yanda en eski, en analog varlık olan altının bu yeni dijital geleceğin teminatı olma potansiyeli, işte bu önümüzdeki yıllarda üzerinde çok düşüneceğimiz bir gelişme.
Bu detaylı analizi faydalı bulduysanız, piyasalardaki bu gibi büyük değişimleri anlamlandırmaya devam etmek için kanalımızı takip etmeyi ve bu çalışmamızı beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.